Mükemmellik heykellerinden bana vermiş olduğu iridium cevherlerimi topluyorum arkadaşlar. Bu heykeller 2 ile 8 arasında günlük bana cevher veriyor. Mola Arası Oyun kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. İsmim Adem. Yeni bir Stardew Valley bölümüyle daha beraberiz. Arkadaşlar videoma geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun konusu mükemmellik heykelciği. Arkadaşlar mükemmellik heykelciliğini zaten çoğumuz biliyoruz. 3. yıla girdiğimiz zaman büyük dedemiz çiftliğimize geliyor. Daha sonra gidip biz bu mükemmellik heykelciğini büyük dedemizin mabetinden alıyoruz. Peki arkadaşlar bunu normalde bir tane alıyoruz ama birden fazla alabilir miyiz? Zaten bu videoda bunun üzerine çektim. Bayağı bir araştırma yaptıktan sonra bunun mümkün olduğunu gördüm ve bunun için sizin de alabilmeniz için daha doğrusu bu videoyu çekmeye karar verdim. Videomu sonuna kadar izlerseniz çok kolay bir şekilde siz de mükemmellik heykelciğini benim gibi sınırsız şekilde alabilirsiniz. Şimdi hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim ve bu heykelciği nasıl aldığımızı hep beraber görelim. Ama videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Mükemmellik heykellerinden bana vermiş olduğu iridium cevherlerimi topluyorum arkadaşlar. Bu heykeller 2 ile 8 arasında günlük bana cevher veriyor. Aşağı yukarı bunları topladığım zaman da 200'e yakın iridium cevheri elde etmiş olacağım. Arkadaşlar bunları daha sonra aşağıda görmüş olduğum gibi iridium külçesi yapacağım. Şunları bir toplayayım önce bir. Daha sonra da sandığımın içinden kömür alıp arkadaşlar ondan sonra da şu külçelerimi de toplayayım önce, değil mi? Bunlar da şey olmasınlar. Tamam. Bunları da topladık. Bu arada arkadaşlar yağ yapmak isteyen arkadaşlar, yani yağ derken şunu söylüyorum. Şuradan şey alabilirler. Siz söyleyin. Ayçiçeğini alabilirler. Daha sonra da şunun içine attığımız zaman arkadaşlar bu şekilde buradan da yağı yapmış olacağız. Bakalım fazla uzun sürmezse şöyle bekleyeceğim ben. Şunları tekrar yerine atmak istiyorum. Çünkü bunlar üzerimde bulunmasınlar. Belli bir zamandan sonra, bu kısa bir zamanda oluyor zaten arkadaşlar. Bu arada şu sirke olayını da çözmeye çalışıyorum ama daha şimdilik ona herhangi bir şey bulamadım ama onu da kısa bir süre sonra çözeceğim arkadaşlar. Bu mükemmellik heykellerini çözdüğüm gibi zaten videonun devamında dediğim gibi bunları mükemmellik heykellerini nasıl aldığımı ben size göstereceğim. Evet, yağımızı da yaptık. Onu da tekrar sandığımızın içine koyalım ve ondan sonra da oyuna kaldığımız yerden devam edelim. 3. yıla girdiğimizde arkadaşlar büyük babamız rüyamıza giriyor ve bu şekilde biz de şimdi konuşacak. Benim sevgili evladım. Son konuşmamızın üzerinden uzun yıllar geçti. O zamanlar küçüktün, hatırlıyor musun? Ne kadar da büyük bir mesafe kat etmişsin. Belki de beni unutmuşsun. Ben hep buradaydım. Görüyorsun, benim bedenim bu dünyadan göçmüş olabilir ama ruhum her zaman Yıldız İçi Vadisi'ne bağlı olacak. 2 yıldır buradasın. Aferin oğlum. Oyun çiftliği daha iyi görünmemişti. Soyadımızın hakkını veriyorsun. Büyük baban durumdan memnun. Oyun çiftliğinin kaderi artık senin elinde. Hoşça kal. Şimdi arkadaşlar büyük babamız rüyamıza girdi. Şimdi mabetinde 3 tane mum yanacak ve biz onu 4'e tamamlayacağız. Zaten çoğumuz da biliyoruz bunu. Mumlar şu anda yandı. Evet, şimdi yandı. Şimdi biz bunu 4'e nasıl tamamlıyoruz arkadaşlar? Şuradan şunu bir alayım da bunu yanlışlıkla koydum. Buradan bir tane elmas alacağız. Ve daha sonra da bunu mabete götürüp koyacağız arkadaşlar. Burada ilk elması koymadan önce mabete elmas şekline benzeyen bir yuva var. Hep oradaymış diyor. Ve şimdi elmasımızı buraya koyduk. Mumlar söndü. Tamam. Şimdi tekrar yatacağız ve büyük babamız ikinci kez rüyamıza gelecek arkadaşlar. Elmas koyduğumuz için arkadaşlar büyük babamızı bu sefer biz çağırmış oluyoruz ve tekrar rüyamıza geliyor. Benim sevgili evladım, beni çağırmana sevindim. Ben en son görüştüğümde sana fazla sert davranmış olabilirim. Lütfen beni affet. Çok çalışıyorsun ve bununla gurur duyuyorum.
Bir bakalım. Aferin oğlum. Oyun çiftliği daha iyi görünmemişti. Soyadımızın hakkını veriyorsun. Büyük baban durumdan memnun. Şimdilik diğer dünyaya dönmek mi gerekiyor? Hazır olduğuna beni çağırabilirsin. Ve ikinci kez bu şekilde rüyamıza büyük babamız giriyor ve onunla konuşmuş oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar dördüncü mum da yandı görmüş olduğunuz gibi. Çünkü daha önce 3 tane mum yanıyordu. Sonuncu mumu yakmamız için belli görevler yapmamız lazım. Tam olarak ben detay vermeyeyim size ama bunun için mesela müzeye 60 tane bağışta bulunmamız gerekiyor. Ondan sonra kasabada bulunan madeni bitirmemiz gerekiyor. Birkaç tane kişinin kalbini 8 yapmamız gerekiyor. Daha sonra bunların toplam 12 puana geldiğimiz zaman öyle bir hesaplaması var onun. Ben onu tam size şimdi anlatamayacağım. 12 olduğu zaman arkadaşlar, bu arada şuradan da ben size şöyle bir daha göstereyim bunu. Aynı zamanda şu tarım olayı falan, çiftçilik, toplayıcılık, balıkçılık, savaşma, işte bunların hepsini 10 yaptığım zaman artık ondan sonra da bu dördüncü mum yanıyor. Dördüncü mum yandığı zaman da arkadaşlar ilk heykelimizi bu şekilde alıyoruz. Arkadaşlar şimdi mükemmellik heykelciğini fazladan nasıl alabiliyoruz? Şimdi ona sıra geldi. Bu arada herkesin Kurban Bayramı da mübarek olsun. Arkadaşlar elimizde bulunan tek mükemmellik heykelciğini alalım ve bu şekilde daha sonra bunu çöpe atalım. Dediğimi aynen uygularsanız bir sıkıntı olmaz, merak etmeyin. Şimdi tekrar mabede gidelim ve mabede gittiğimiz zaman bir tane buradan sıfırdan yeniden oyunun ilk başında olduğu gibi bize bir tane daha mükemmellik heykelciği verecek ve daha sonra da bu heykeli arkadaşlar burada istediğiniz bir yere koyabilirsiniz. Ben buraya koydum. Daha sonra kazma ya da balta hangisi olursa olsun bir kere vurun ve böyle boşta kalsın. Daha sonra tekrar mabede gidelim ve bir tane daha bu şekilde heykel almış olacağız. Onu da aynı şekilde diğer heykelin yanına gidelim ama diğer heykeli almayacağız arkadaşlar. Onu da şöyle onun yanına koyalım. Buna da bu şekilde vuralım ve eğer böyle alırsa tekrar bu yerine koyalım. Daha sonra tekrar vurup kaçalım arkadaşlar. Bu şekilde sınırsız istediğimiz kadar heykel alabiliriz. Şimdi tekrar bunu da aynı onların yanına koyalım.
3 tane bu arada heykelimiz oldu. Şöyle buna da vurup kaçalım ve daha sonra da tekrar yeniden heykel almaya gidelim. Ve şu anda 4 tane heykelimiz oldu. Şimdi 5 tane alalım. Ondan sonra da zaten anladığınız nasıl olduğunu, fazla uzatmaya gerek yok. Şöyle 5.'yi de aldık ve tamam. Şimdi arkadaşlar bunları şöyle bir toplayalım. Artık bunlar boşta olduğu için böyle alabiliyoruz ve şimdi sırada bunları buraya koyup ondan sonra da böyle kaç tane? 5 tane oldu. Ve ertesi güne bize cevher vermelerini bekliyor. Arkadaşlar bu arada dün gece Hale bir bebek oğlan dünyaya getirdi. İsmini de çocuğumun ismini koyacağım. Bir dakika. Erkam. Tamam. M ile. Çocuk nasıl yapılır videosunu öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar bu arada onun içinde videom var. Şurada görmüş olduğunuz gibi artık Erkam uyukluyor. Neyse biz ertesi güne uyandık ve şimdi heykellerimizin yanına gidelim ve burada görmüş olduğunuz gibi heykellerimizden iridium cevherlerini alalım. Daha sonra da şuradan kömür, çünkü her zaman lazım bize. Daha sonra bunları buraya atalım ve ondan sonra da fırında külçe olmalarını bekleyelim arkadaşlar. Bu arada kaç tane oldu? 2, 3, 6 tane oldu. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yeni bir Stardew Valley bölümüyle daha görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.